Tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte XİN ZHAO Jungle yapacağız. Bakalım nasıl olacak. Şimdi ise videoya geçelim.
Maybe it's all in my head, yeah. Maybe I just need rest, yeah. Lately I've been stressed, trying to impress the whole.
Durumlara eşitledim direkt.
Öyle bir level gain geleceksin ama değil mi? İki level gain.
Ya isterim de gelmek. Gelmeyebilirim.
Niye gelmeyebilirsin oğlum?
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz bu arada. Videoyu kesmişim uzun bir şey. Unutmuşum çünkü videoda olduğumu. Hemen şöyle keselim. XİN ZHAO oynayacağız bugün. Full güzel bir build çıkacağım. Hemen şu ilk level gank'i geleceğim şeye, Alperen'e.
Ve yanında da ben varım arkadaşlar.
Evet. Alperen kendini tanıt bakayım.
Arkadaşlar beni zaten tanıyorsunuz artık. Saçmalamaya gerek yok.
Flash attı.
Sen atma, sen atma sakın. Zaten bizde. Sen oradan git, ben buradan. Eline sağlık.
Helal arkadaşlar. Hemen şöyle kestik. Nasus'u düşürmek için böyle bir şey yaptık.
Aynen. Nasıl çünkü late'de kasıyor biliyorsunuz. Öyle de halledersek.
Evet arkadaşlar.
Gel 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 bir daha. Gel bir daha.
<laughs>
<laughs> İşte bu ya.
Aha!
Aa geliyorum geliyorum geliyorum.
<laughs> Oyun burada bitti oğlum.
Arkadaşlar işte bu ya. Aynen oyun bitti. Vallahi bilmem. Neyi görmedim mi kanka? Kestik hepsini işte.
Kanka o biraz şey geldi. Ben biraz geç gittim bizim yine. O yüzden olabilir.
Ha.
Ben görmedim çünkü haritaya bakmamıştım.
Uy şu an çok iyi başladık.
Yasuo ne yapıyorsun? Ya mal ya. Arkadaşlar böyle adamlardan dolayı TR serverında çekmiyoruz ve bizi burada vuruyorlar.
Ne oldu? Ne yaptı ki o?
Ya gerizekalı kuleden gidiyor. Mal gibi oynuyor. Büyük köpek yazıyor bize. Hemen arkadaşlar şu yampirimizi keselim. Çok güçlü bir şampiyondur XİN ZHAO. Hepinize tavsiye ederim XİN ZHAO oynamanızı. Evet. Şimdi şöyle bir gank gelmek istiyoruz.
Aa benim ping'e bak. Gene ping çıktı ya.
Uf.
Kötü oldu. Ben burada kestim arkadaşlar hemen şeyimizi. Burada Qiyana var. Kanka ben bunu ölürüm.
O piti piti karamela sepeti terazi lastik jimnastik.
Oğlum bu karakter ne lan?
Hangi karakter?
Xin Zhao.
Ne olmuş ya?
Viego'yla Qiyana'yı katlayıp kestim.
<laughs> Zinzanın gücü.
Ak.
O piti piti karamela sepeti terazi lastik jimnastik. Kanka bana yardım lazım ha. Bu beni zorluyor. Şey burada, Viego burada, çık diyorum. Çıkmıyor adam. Ya oğlum salak işte.
Yasuo değil mi oğlum? TR Yasuo'su. Şimdi gidecekler, vade alacaklar. He? İlk W fullüyoruz arkadaşlar. Ondan sonraki en sonunda E fullleyeceğim. Beni.
Helal.
Helal.
Kanka benim pingim ne? Bu ne? Bu ne?
Tamam kanka düzelir. Kanka.
Lan?
Kanka kaç.
Stun yedim.
Kaç kaç sen. Keser misin onu?
Kesebilirim belki.
Bunu burada bir kestik. Tamam. Word. Müthiş. Müthiş oldu. Bari Yasuo falan kalsın da ultine multinen keser artık. Kanka orada mı geliyorum? Bekle. Helal be.
Kestik. Fight yapıyor orada salak ya.
Oha.
Bombanın vurduğu şey hasarı gördün mü? Gel gel buna gel.
Tamam. Ulan atlayamadım.
Aa!
Kestim de onu.
Kanka ya bana yardım lazım.
Ben bunu burada kestim.
Orada adam mı var?
Buraya atladı galiba. Kanka burada can az bir tane Qiyana vardı.
Yok burada.
Kanka burada burada. Çok can az.
Yok kanka.
Kanka buradaydı lan. Kaçtı dur.
Gel ejdere gir sen.
Tamam.
Ejdere gir çabuk.
Tamam.
Kanka seri tapa çıksanız. Abi! Rüf. Kanka yardım. Yardım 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 gel tutacağım.
Oğlum çıkma.
Keselim. Ya. Tam kestin onu değil mi?
Keserim lan keserim. Lan Melis bırak lan kilimi.
Ya bizim Yasuo nasıl kesti çok iyi.
Tamam şu an arkadaşlar oyun çok güzel gidiyor.
Arkadaşlar bir tık dengeledik gibi maçı ama Tris hala çok sıkıntı.
Evet.
Koşuyorum. Oğlum tek başına bir şeyler denemese. Kanka dur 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 geldim geldim geldim.
Lan şeyi kestim de. Ha bunu da kestim. Oğlum ben ne yapıyorum ya?
Çok iyi oynadık lan.
Gel hemen alamete.
Alameti alıp yarmamız lazım bir yere artık. Kanka sal sal boş ver. Sal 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 kanka.
Gir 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 gir. Alırsınız lan şeyi. Alameti.
Kanka deneyeceğiz.
Onun flash şeyi falan yok ha onu da kes.
Yap. Ya. Birisini kesiyorum da abi hep beraberler hep şeyler yani. Kanka sen koş ejderi al bence. Kovalama onu. Aldım. Helal. Yetiştim kanka o fight bizde. Çok iyi.
Aha ultiden hasar da almadım.
Oy! Şeyden hasar yemedin. Ya oğlum adam tarıyor tarıyor.
Ben kestim Lulu'yu kaçıyorum. Gidiyor baksana ne yapıyor.
Ne yapıyor bu? Ne yapıyor? Hani
Videoyu izliyorsan.
Kardeşim benim supportumu ellemeyeceksin bundan sonra.
Yat aşağıda.
Evet.
Bu maçı alırız ya, alırız. Kanka buraya gelsene, gel gel, bunu tutmamız lazım.
Alırız alırız.
Tris falan var burada.
Tam geliyorum. Sen bekle. Girme ama sakın.
Yok. Yok gel. Nereye gitti? Ne al Kerem? Tamam.
Hasar yemiyorum zaten, korkma.
Aha. Yapma. Çok iyi, tamam.
Tamam.
Oğlum bu şey item çok işe yarıyor ya. Stun veriyor ya.
Hı hı.
Alamet tutmamız lazım.
Aa.
Sen kaç, ondan ben alameti tutuyorum. Vurdu ya.
Tamam kanka, stun yiyeceksin, kaç.
Lan yanlışlıkla şey bastım.
Ultisini at. Oha.
Ya kanka yanlışlıkla kronometre bastım. Basmasaydım kesiyordum. Neyse <laughs> en azından kesip öldüm. Kanka şunu koru Allah için, bak gidip ölecek. Hadi Tris'i çıkarırsan her şeyi yaparsın oğlum. Çok iyi, tamam aldınız orayı, ölmedi. İşte bu ya. Aç kuleyi, aç kule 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 kule.
Nice.
Hayda. Ya kestiniz onların ikisini de. Helal.
Lan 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 yavaş.
<laughs>
Şuradan bir can fullleyelim. Ultisini yemeyeyim.
Oğlum ne vuruyor lan öyle? Lux çık çık çık. Kanka Lux var orada bak. Gaza gelme fazla. İstiyorsan ya da bize tut seri. Kule alıyorlar.
Ya. Lan nasıl kaçıyorlar bak. Hay anasını.
Kanka. Lan vurun artık şuna. Koşuyorum kanka. Kanka bizim baron almamız lazım. Gel gel keseriz bunu. Ne yapıyor? Ha? Helalsin oğlum.
Lan WM 3 saniye.
Hadi oğlum. Kanka dikkatli ol.
Helal oğlum.
Lütfen.
Lütfen lütfen.
Ya bu ayıptır ama.
Çekeyim Viego'ya geliyorum. Kanka ben de buradan ittireyim.
Kanka.
Kanka şuraya da baron versenize. Herkes aynı lane'den gidiyor. Helal oğlum. Birisi topa çıksın.
Kanka bende baron yok. Gel pus buraya.
Totem de yok.
Gel kanka.
Geliyorum geliyorum geliyorum. Lan. Herkes stunladım hadi. Az dur az geri çık. Yavaş oynayalım yavaş oynayalım. Benim...
Kanka o.
Oh!
Dikkat et şeye.
Of. Oğlum çok iyi oynadım. Viego bana geliyor herhalde. Gelsin keserim abi onu.
Şöyle hemen ne yapsak?
Mid'e gittin şunu tutun şunu.
Keseyim onu.
Aynen.
W'sunu abi bu karakterin W'su çok gıcık bir şey ya.
Kanka geliyorum. Toplarız orayı bence. Şuraya doğru oyna. Hayda.
Viego'yu alıp kestim de gerisini toparlayabilir misin?
Ya bilmiyorum. Tris var. Ruh gömleği al kanka. Ruh gömleği al.
Adam jungle diff yazıyor.
Ruh gömleği al kanka bak. Spirit diye geçiyor.
Kanka gelsene.
Geliyorum kanka bekleyin.
Tamam çık çık çık.
Lan Lulu. Neyse dur geliyorum geliyorum geliyorum.
Neredesin?
Geldim. Geldim. Jungle Diff'i koydum.
Güzel.
Mm-mm.
Onu oradan çalmam nasıldı?
Bu güzel.
Şu an maçı sattılar.
Aynen. Ya arkadaşlar, psikolojik baskıyla adamlara maçı sattırdık. Uy, nice duvar.
Biz Lulu'yla açtık.
Ben de şeyi kestim, Lux'ı.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Güzel bir video oldu gerçekten. Alperen, söyleyeceğin bir şey var mı?
Vallahi söyleyeceğim bir şey yok. Çok iyi maçtı. Aşırı çekişmeliydi ama hata yaptıkları zaman affetmedik.
Buradan Evet, buradan Lulu'ya da selamlar. O da güzel oynadı. Teşekkür ederiz. Görüşürüz. Bay bay.